Kıymetli Bucalılar. Evet, İzmir'imizde sağlıklı, güvenilir, en kıymetlisi de ekonomik.
Enflasyon iki alanda çok fazla bel büküyor. Bir tanesi gıda konusu, beslenme konusu, diğeri de barınma konusu. Yani e, kiraların, ev fiyatlarının çok yüksek olması e, ve temel gıdanın e, normalde hepimizin mecburen almak zorunda olduğumuz şeylerin enflasyon nedeniyle yüksekliği, buradaki alım güçlüğü insani olarak kabul edilebilir bir şey değil. O nedenle bu marketler e, bizim için önemli. Buralarda e, gıdayı hem üreten hem de tüketen için e, onların haklarını gözeten bir politika ortaya koymaya çalışıyoruz. Bugün burada aslında bir market açılışından çok daha fazlası için birlikte olduğumuzu düşünüyoruz. Türkiye'de milyonlarca insanın en büyük derdi geçim sıkıntısı. Dar gelirli yurttaşlar, on binlerce aile evlerinde tencerelerini kaynatmakta zorlanıyorlar. Sabit ücretle çalışan insanlar gerçekten o ayın sonunu nasıl getireceğini e, bilemiyorlar. Bu gerçeklere kulak tıkamadan e, çalışmak, e, hakkaniyeti sağlamak, sosyal adaleti sağlamak bizim belediyecilikteki en önemli amaçlarımızdan. İZMAR, sağlıklı, güvenilir ve ekonomik temel ihtiyaç ürünlerini halkla buluşturmak için e, yola çıkan bir yapı. Aynı zamanda bunun belediye ile halkın birlikte olduğu bir dayanışma ağı olacağına da inanıyoruz. Burası yalnızca bir alışveriş noktası değil, İzmir'in üreteniyle tüketeni arasında e, bir güven köprüsü olacak. Vatandaşlarımızın böyle yoğurt, çay, zeytinyağı gibi ürünlerimize gösterdiği yoğun ilgi bize bu projenin ne kadar yerinde olduğunu daha önce açtığımız şubeler aracılığıyla tekrar tekrar gösterdi. Üreticimiz emeğini hak ettiği değere kavuştururken halkımızın sofrasına da bu şekilde bereket taşımış olacağız. Buca metrosu İzmir'in en büyük yatırım projesi olarak devam ediyor.
En geç iki yıl içerisinde e, Buca'yı şehrin merkeziyle ve diğer tarafta da Gaziemir'deki İSVAŞ'la, e, Fuar İzmir alanıyla buluşturmuş olacağız. E, çok önem verdiğimiz ve e, çalıştığımız projelerden birisi. Bir diğeri de e, Buca'yı Bornova'ya bağlayacak olan Onat Tüneli. Burada da e, tünelin e, açımında sona gelinmiş durumda. Bağlantı yollarıyla beraber yine mümkün olan en kısa zamanda bu yolu açacağız ve e, trafiği oldukça rahatlatacak diye düşünüyoruz. E, bu iki proje tamamlandığında toplu ulaşım ya da trafik anlamında önemli bir e, mesafe almış olacağız ve e, bu şekilde e, Buca'mıza verdiğimiz sözlerin bir kısmını daha yerine getirmiş olacağız. Biz bize adaletle hizmet etmenin yakıştığını düşünüyoruz. Bunu çok çalışarak gerçekleştirebileceğimize inanıyoruz. Hiçbir ailenin sofrasının boş kalmadığı, hiçbir çocuğun geleceğe umutsuz bakmadığı, eşit, adil ve huzurlu bir İzmir'i e, inşallah sizlerle birlikte değerli hemşerilerim hep beraber kuracağız. İZMAR halk içindir. İzmir içindir. Bu nedenle İzmar'ımız Buca'ya hayırlı olsun, İzmarlarımız yaşasın dayanışma demek istiyorum ve hepinize çok teşekkür ediyorum.
Göreve geldiğimiz ilk günden bu yana Büyükşehir Belediye Başkanımızın Buca'ya vermiş olduğu önem, destek ve hizmetlerinden dolayı hepinizin huzurunda kendisine yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun başkanım. Vatandaşın alım gücünün her geçen gün azaldığı bu ekonomik kriz döneminde İzmir Büyükşehir Belediye'mizin bu girişimi yerelde kalkınmanın en önemli bir modeli ve somut bir adımı olmuştur. İZMAR, halkın gücünden doğan, üreticinin emeğiyle büyüyen bir dayanışma modelidir. Burada satılan her ürün yerel üreticimizin alın teriyle, belediyemizin de güvencesiyle direkt vatandaşımıza, halkımıza ulaşmış bulunuyor. Bu yönüyle İZMAR, piyasanın adaletsiz koşullarına karşı hemşehrilerimizi koruyan güçlü bir modeldir. İzmir'in dört bir yanında bu anlayışla büyüyen bir ekonomik ve sosyal adalet hareketine hep birlikte tanıklık ediyoruz. Biz de Buca olarak bu halkçı vizyonun bir parçası olmaktan onur ve gurur duyuyoruz.
Hayırlı ve uğurlu olsun diliyoruz kıymetli vatandaşlarımız, İzmir'imize ve ülkemize. Nicelerini gerçekleştireceğimiz birbirinden güzel açılışlarda sizler.
O da İzmar değil mi?
Tamam.
Bunun için öncelikle başta başkanımız olmak üzere emeği geçenlere teşekkür ederiz. Bu tür yerlerin daha çoğalmasını bekleriz. Buna ihtiyacımız var. Özellikle e, kaliteli ürüne ulaşmada daha güvenli olduğunu düşündüğümüz için bu tür yerlerin çoğalmasını özellikle isteriz. Kaliteye göre fiyatları çok uygun buldum. Özellikle kasap reyonu, bu da bizi sevindirdi. Umarım böyle devam eder. Tekrar edeyim, e, başkanımıza bu konuda çok teşekkür ederiz.
Çok beğendik. Yani diğer marketlere göre fiyatlar çok çok uygun. Yani bütün vatandaşlarımızın da bilgisi olsun. Gayet fiyatlar hem uygun hem de direkt üreticiden tüketiciye. Ee, yani peynirinden olsun, yağından olsun, çayından olsun, yani kendi üretimi. Burada üretilen ürünler tamamen kar amaçlı yapılan bir durum olmadığını gerçekten gözümüzde içerideki fiyatlardan anlamış olduk yani. Memnun kaldık. Büyükşehir Belediye'mize böyle bir e, katkıda da bulunduğu için hem belediye başkanımıza hem de İZMAR yetkililerine çok teşekkür ediyoruz.
Bir araba alışveriş yaptım şimdi. Büyükşehir Belediye'mizin marketinden çok memnunuz. Çok güzel ve bunun devamını olmasını istiyoruz. Teşekkür ediyoruz Büyükşehir Belediye Başkanımıza.